AK Parti Kızılcahamam'da kampa giriyor. Son seçim yenilgisini, hatta hezimetini diyelim. Zira C H P'nin gerisine düşmüş bir AK Parti var. Değerlendirecekler. Bu başımıza gelen şey neydi? Neden böyle bir sonuç aldık gibi sorulara cevaplar arayacaklar Kızılcahamam'da. Tabii kaplıca kürü iyi gelir. Tebdili mekanda da ferahlık vardır ama AK Parti'nin sorunlarının böyle bir iki günde bir kaplıca seyahati içinde halledilebilecek sorunlar gibi olmadığını açıkça belirtelim. AK Parti aslında iki bin on beş yılından bu yana aşağıya doğru iniyor. Bunu her zaman söyledik ama hiç kimse dönüp nasıl iniyoruz, neden iniyoruz diye sorgulamadı. O günlerde de böyle Kızılcahamamlara, oralara buralara gidildi, arayışlar falan oldu ama çözüm üretemediler. iki bin on beş Kasım'ında, bir Kasım iki bin on beş seçiminde aldıkları sonuç yüzde kırk dokuzdu. Bir zirve sonuç. Bundan üç yıl sonra iki bin on sekiz genel seçimi ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde yüzde kırk ikiye düştüler. yedi puan oy kayıpları vardı o arada iki bin on beş ile iki bin on sekiz arasında neler oldu, niye biz kırk ikilere düştük diye sorgulamadılar. Sorgulamadılar çünkü iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde yanlarına M H P'yi de alarak yüzde elli iki oy oranına uğraşmışlardı. Ve yani kendi oyumuza bakmamıza gerek yok. İşte biz Cumhur İttifakı olarak zaten elliyi aştık, elli ikiyiz deyip kendi partilerinin neden kırk dokuzdan kırk ikiye düştüğünü zerre kadar sorgulamadılar. O zamanlar böyle bir kamp falan da yapmadılar diye hatırlıyorum. Bir zafer sarhoşluğu içinde gittiler. Oysa kırk dokuzdan kırk ikiye düşmüşlerdi. Sinyal veriliyordu millet tarafından, dinlemediler. Sonra ne oldu? iki bin yirmi üç seçimleri, işte iki bin yirmi dört seçimleri, yerel seçimler, öncesinde genel seçimler. Genel seçim e, kaybedilmesi neredeyse mukadder olan bir seçimdi. Ekonomide, işte yaptıkları işlerde, hak, hukuk, adalet meselelerindeki halleriyle, dış politikadaki zaaflar, bunlarla beraber. Fakat o seçimi kazanınca orada da hiç bakılmadı, edilmedi. dokuz ay sonra millet mesajlarına devam edip bu sefer bir genel seçimde aldıkları en yüksek kırk dokuzdan önce kırk ikiye, şimdi iki bin yirmi üç bu mahalli seçimlerinde otuz beşe düşürdü. Yani kırk dokuzdan otuz beşe inmiş bir parti. İki seçim diyelim. Öyle ya, iki bin on sekiz iki bin yirmi üç arasında. on dört puan oy kaybetmiş bir AK Parti var. on dört puan. kırk dokuzdan kırk ikiye indiklerinde bakmamışlardı ama şimdi otuz beşe inince muhtemelen ona da çok önem vermezlerdi. Yine nasıl olsa iktidardayız, devam ediyoruz derlerdi ama C H P'nin oy sıçraması yüzde yirmi dört yirmi beşlerden bir anda otuz yediye fırlaması ve ilk defa AK Parti'nin iktidar yıllarında kendilerinin önüne geçmiş olması, C H P'nin yüzde otuz yedi ile birinci parti olması herhalde alarm zillerini çaldırmış olmalı. Bu Kızılcahamam kampı o manada diğerlerine göre daha anlamlı, daha önemli veya daha e, ne diyelim sonuç alıcı olabilir. Bilemiyoruz ama şunu da belirtelim. Güç zehirlenmesine henüz bir çözüm üretilebilmiş değil. Bunun bir tedavisi yok. Bunu Türk siyasi tarihinde tek partili yıllarda da, bin dokuz yüz elliden sonraki çok partili yıllarda da gördük. Örneklerini gördük. Liderin, liderlerin nasıl bir zehirlenme içinde olduklarını yaşadık, gördük. Hakikaten tedavisi de pek mümkün değil. AK Parti iki bin iki yılında Kasım'da iktidara geldiğinde üç özelliği öne çıkan bir partiydi. AK Parti demokrat bir partiydi. AK Parti reformcu bir partiydi ve AK Parti rasyonel kararlar alan bir partiydi. Bugün AK Parti'nin demokrasi, demokrat kimliğinden eser yok. AK Parti bugün bildiğiniz otoriter bir partidir ve bir lider partisidir. İki düstur üzerine yükselen bir partidir. Hangi düsturlar bunlar? Bir, lidere itaat. İki, ne pahasına olursa olsun iktidarda kalabilmek. AK Parti bu muydu? Değildi. AK Parti reformcu bir partiydi. Avrupa Birliği süreçlerini Cumhuriyet tarihinin bütün hükümetlerinden daha fazla ileri götürebilmiş bir muhafazakar demokrat, tırnak içinde kendi ifadeleriyle bir partiydi. Bunun altını da doldurdular. Avrupa Birliği ile üyelik müzakereleri bu partinin iktidar yıllarında oldu. sekiz uyum paketi çıkarttılar. Bir muhafazakar parti olarak Avrupa Birliği sürecini ilerletebilmek için zinayı bile kanunlardan suç olmaktan çıkartmayı kabul etmiş bir partiydi AK Parti. Bunları yaptılar. Bugün geldikleri noktada AK Parti e, tamamen statükocu bir parti kimliğine dönüşmüş durumda. Bir İstanbul Sözleşmesi çıkartabilmiş bir parti. Kendilerinin çıkarttığı bu sözleşmeyi iptal edebilme kararını da alabildiler. Yani bu, bu da somut göstergelerden biriydi. Nereden nerelere doğru savrulduklarına dair. AK Parti e, rasyonel kararlar alabilen bir partiydi dedik. Evet, AK Parti iktidara geldiğinde gerek siyasi kararlarda, gerek e, ekonomik kararlarda, özellikle ekonomi alanındaki kararlarda popülizme hiç yüz vermemiş. Özellikle bin dokuz yüz doksan bir Ekim seçimlerinde Süleyman Demirel'in o iktidara gelirken işte onlar ne veriyorsa ben üç fazlasını vereceğim. İşte sosyal güvenlik sistemini emekli yaşını aşağılara çekerek perişan eden o D Y P Genel Başkanı Süleyman Demirel'in yaptıklarını sert bir biçimde eleştirmiş. Devletin böyle yönetilmeyeceğini, gerekirse acı reçetelerin içileceğini, neyse bu söylemlerle iktidara geldi. Bunların gereklerini de yaptı.
Bugün ne görüyoruz? O zaman yüzde otuzların üzerinde olan bir enflasyonu yüzde onların altına da çektiler. Doğru ekonomik kararlar. Ha o günlerde çok yoğun bir para akışı da oldu Türkiye'ye. Hatta bir sene iki bin yedi iki bin sekiz olmalı. Bütün Cumhuriyet tarihi boyunca Türkiye'ye giren yabancı sermaye miktarından daha fazla bir para bir tek yıl içinde yirmi milyar doların üzerinde bir sermaye akışı olabildi Türkiye'ye. Çok akılcı, rasyonel kararlar alabilen bir parti idi. Bugün ne görüyoruz? Rasyonalitenin yerinde yeller esiyor. AK Parti, bunun çok somut örnekleri var ama herhalde en dramatik örneklerinden bir tanesi bu Merkez Bankası Başkanı'nın beş senede beş kez değiştiriliyor olmasıdır. Yani nerede kaldı o akılcı, rasyonel kararlar alan AK Parti? on yılda iki Merkez Bankası'yla, on yılı iki Merkez Bankası'yla, Merkez Bankası Başkanı'yla geçirebilmiş bir parti. beş yılda beş Merkez Bankası atıyor. Başkanı atıyor. beş senede beş kez Merkez Bankası başkanları değişiyor. Şimdi bunun ekonomiye vereceği tahribatın altını üstünü doldurmanız mümkün değil. AK Parti enflasyon konusunda duyarlı bir partiydi. Az önce söyledim, yüzde otuzların üzerindeki e, enflasyonu ki o zamanlarda çok yüksek öyle algılıyorduk. Bugünkü gibi vahim bir tablo yoktu. Onların altına çekti, aldığı doğru kararlarla. Bugün dünyada enflasyon yok. Dünyada enflasyon yok. Kalmadı. Avrupa Birliği'nin enflasyon oranı, bütün Avrupa Birliği üyelerinin, bunların içinde Çek Cumhuriyeti var, işte Romanya var, Bulgaristan var, Yunanistan var falan. İngiltere, Fransa ve Almanya'dan bahsetmiyoruz sadece. Bu ülkeler de var. Ortalamaları üç dört. Dünya, dünyada enflasyon zaten kalmamış. Avrupa Birliği, yani bizim çevre, bizim coğrafyamızın ülkelerinde de en fazla yüzde üç dört ortalaması, en yüksek yüzde on bir civarında bir ülke. Ama genellikle iki üç, bir iki, iki üç, dört diye gidiyor. Ortalaması dört beş. Türkiye'de niye gerçek rakamlarıyla yüzde yüz yirminin üzerinde bir enflasyon var? O ülkeler Ukrayna-Rusya savaşını da yaşadılar. Pandemi krizini de yaşadılar. Bizlerin yaşadığı gibi yaşadılar. Bunların hepsini yaşadılar ama enflasyon yüzde üç dört. Bizde niye yüzde yüzlerin üzerinde? Hadi resmi rakamla konuşalım. TÜİK rakamıyla konuşalım. yüzde altmış dokuz nokta bir şey. yüzde yetmiş sınırına. Neden? Resmi rakamla. Kim inanıyorsa. Yani kurumların itibarının sarsılması ve kurumlara doğru bilgileri açıklatmama da ayrı bir AK Parti sıkıntısı olarak bir kenara yazılmalı. Böyle bir parti de değildi. Gerçeklerle hareket eden bir partiydi. Geldiği noktada bu. yüzde altmış dokuz enflasyon. Gıda enflasyonu, iki bin yirmi üç senesindeki gıda enflasyonu dünyada eksi on. Yani gıda fiyatlarında artış değil, azalma var dünyada. yüzde on. Bu F A O'nun, Dünya Gıda Tarım Örgütü'nün resmi açıklamasıdır. iki bin yirmi üç, geçen seneden bahsediyoruz.
Türkiye'de resmi rakamla yüzde yetmişlerde bir gıda enflasyonu var. Millet çarşıda pazarda yiyecek, yani yediği içtiği şey ekmek, peynir, zeytinden bahsediyoruz. Sütten, etten, şundan bundan bahsediyoruz. yüzde yetmiş resmi rakamlarla. Dünyada eksi on olmuşken. Bunların izahı yoktur. Ve AK Parti geldiği yerde sokağın temsilcisi, büyük dar gelirli kitlelerin temsilcisi olarak iktidara taşınmış bir partiydi. Bugün AK Parti kimi temsil ediyor? Bugün AK Parti hangi sınıfları temsil ediyor? Bir bakın. Ekonomik tercihlerdir bu, bu tabloyu hangi kitleleri temsil ettiğinizi gösteren temel gösterge, veri nedir? İşte hep söylüyoruz. Siz kur korumalı mevduata sekiz yüz elli milyar lira, hatta üzerine de çıktı, bir trilyonun üzerinde bir parayı aktarabiliyorsunuz. Ama milyonlarca tarım çalışanına, tarım sektöründen hayatını kazanan insanlara iki bin yirmi üçte altmış beş milyar. altmış beş milyar nerede? sekiz yüz elli milyar nerede? Nasıl bir tercihte bulunuyorsunuz? Bir. Bunlar iki bin yirmi dört bu senenin bütçesinde doksan bir milyar lira tarım teşviki. Kur korumalının nerelere gideceğini bilmiyoruz. Kur korumalı mevduat nedir? Bankada dövizi olan insanlar. Bunlar on bin mi, yüz bin mi? Herhalde milyonlar değil. Ama para oraya aktarılıyor. Ve e, zaman zaman söylüyorum, son seçimdeki hezimet, en büyük hezimetin yaşandığı şehirlerden biri başkent Ankara. Mansur Yavaş karşısındaki, yani rakibi AK Partili adayın karşısındaki rakip öyle bir oy aldı ki otuz puan fark attı. Karşısındaki rakip Turgut Altınok. AK Parti'nin adayı Turgut Altınok. Turgut Altınok'u AK Parti bize işte büyük şehrin, başkentin büyük belediye başkan adayı olarak koydu. Mal varlığı listesi açıklandığında bir de gördük ki yani sayısız ve sınırsız tarlalar, arsalar, bunları geçtim bir kenara. altmış yedi dairesi olan birisi, altmış yedi dairesi olan birisini AK Parti bize işte sizi bu arkadaşımız Ankara'da yönetecek, belediye başkan adayımız bu diye önümüze koyabildi. Ha diyeceksiniz ki öteki adayların daha mı az parası var, daha mı az zengin, şu bu falan, bu ölçü falan, bu da evet ölçüdür. Bu bir semboldür. iki bin ikide iktidara gelen AK Parti milletin önüne belediye başkanı olarak altmış yedi dairesi, sayısız sınırsız tarlası tapanı olan birini koymazdı diye düşünüyorum. Bugün koyuyorlar. Bugün bir sorun olduğunu düşünmüyorlar. O duygu kayboldu. İşte bu sebeplerle bugün Kızılcahamam kampında tek tek şu politika yanlış, bu yaklaşım yanlış, şudur budur falan diye konuşabilirler kaplıca e, seyahati veya kürü veya tedavisi sırasında, ama meselenin tek tek politikalardan ziyade bir kimlik değişimi, dönüşümü, bir zihniyet meselesi olduğunu e, Nereden nereye neden savrulduklarını anlamaları gerekir. Ve kusura bakmasınlar, bu savrulmalar alt kademelerdeki şu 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 insanlara sorumluluk yükleyerek de olacak işler değil. Zira AK Parti geldiği noktada artık bir kuruluşundaki gibi bir kadro partisi değil. AK Parti bugün bir lider partisidir. Dolayısıyla politikalar sorgulanacaksa oradan sorgulanmaya başlanmalı.